Yeniden Refah Partisi Düzce İl Teşkilatı 24 Kasım 2011'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçen İstanbul Sözleşmesi'ne yönelik açıklamalarda bulundu. İl Başkanı Nezir Merttürk ve partililer Anıtpark Meydanı'nda toplanarak basın açıklamasında bulundu. Merttürk konuyla ilgili yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Bu sözleşmeyle birlikte geleceğin çalındığını ifade eden Merttürk konuşmasına şöyle devam etti. İstanbul Sözleşmesi'nin Avrupa dayatması olduğunu öne süren Merttürk şunları söyledi.
Maalesef evden uzaklaştırıldı. Evden uzaklaştırılan kocalar maalesef eve geri dönmüyor. Kadının beyanı esastır maddesiyle maalesef bu toplum yok edilme noktasına getiriliyor. Bizim için Sayın Başkanımızın belirttiği gibi biz şiddetin her türlüsüne karşıyız. Bunun için kesinlikle kadına yapılan şiddete en büyük karşı gelen bizleriz. Bu konuda hiç kimsenin şüphesi olmasın. Biz Yeniden Refah Partisi olarak Türkiye'nin en büyük kongresini yapan bir teşkilatız. Burada da Düzce'de de görkemli bir şekilde basın açıklamasını da gerçekleştirerek Sema Maraşlı hanımefendinin İstanbul Sözleşmesi ile başlatmış olduğu dip dalganın Pendik'te Erhan Erdoğan kardeşimizin devam ettirmesiyle Düzce'de de Kadın Kolları Başkanımız ve yönetiminin de aynı şekilde ivme kazandırarak inşallah dip dalga oluşacak, İstanbul Sözleşmesi çöplüğe atılacak Allah'ın izniyle.